Ne yapayım? Uğraşıyorum çıkarmaya. Dolaşmış saçında bak. Zor çıkardım. Oo, saçını da yolduk.
Ay.
Tarak mı o?
Evet.
Ha, emin misin? Ne o? Bize göster.
Al.
Ne bu?
Bebeğimin tarağı.
Halı fırçası.
Ya hayır.
<laughs> Halı fırçası.
Hayır.
Halı fırçası.
Böyle mi?
Evet. Halı yıkanıyor onunla.
Bir şey olmaz.
Saçı da çok karışmış.
Ben tararım.
Güzel oluyor mu sence?
Evet.
Çok güneş vuruyor buraya, biliyor musun? Çok sıcak.
Bugün dereceyle İstanbul daha sıcak oldu.
Daha mı sıcakmış İstanbul? Köy biraz daha serin ama yine de sıcak.
Şu an akşamları bir serin oluyor. Hiç üstüme giymek istemiyorum.
<laughs> Güzel oluyor değil mi?
Ben şalvarımı giydim.
Evet, köylü kızı oldu Ecren.
Oh.
Toplayalım mı artık saçını?
Hayır.
Neden?
Böyle daha iyi. Bıcı bıcı yap.
Emin misin?
Evet.
O tişört kimin tişörtü?
Benim.
<laughs> Kendi kıyafeti nerede onun?
<laughs> Çöpe attım.
Neden?
<laughs> İşte.
Neden attın?
Yıkanıyor, yıkanıyor. Bir şey olmaz.
Yıkanacak mı?
Hı hı.
Neden attın Ecren?
Eski olduğu için.
Hayır, eski değildi o.
<laughs> Şaka şaka.
Yıkanınca güzel olacaktı. <laughs> Korktum ben de.
Kaybettim. Küçücük anlattı.
Şakacıktan mı attı? Siz bana şaka mı yaptınız Elçin?
Evet. Hı hı.
Neden bana şaka yapıyorsunuz?
İşte. <laughs>
Siz bana hep şaka yapıyorsunuz.
Yaparız.
Bir göster bakayım, kaldır bebeğini.
Bize nasıl göstereyim?
Kaldır, kucağına al. Bir göster bakayım saçı nasıl oldu.
Al.
Aa, saçı biraz tuhaf. <laughs> Biraz enteresan.
<laughs>
Tişört ona elbise gibi olmuş Ecren.
Ben hep kızıma ne yaparım?
Ne yaparsın?
Elbise yaparım.
Elbise mi yapıyorsun hep?
Kalanı da kızımın.
Evet.
Böyle sarayım ki çocuk.
Bu kimin elbisesiymiş? Bu kimin elbisesiymiş? Ha?
Benim elbisem.
Sen de ablanın elbisesini mi giydin? Neden?
Kendi kıyafetlerin yok mu?
Yok mu? Yok mu? Neden öyle yapıyorsun?
Hep gıcık yapıyor.
Hep gıcık yapıyor ablaya. Ablayı kızdırmak için yapıyor. Yok, değil mi?
Evet.
Seni kızdırmak için yapıyor Ecren bence.
Böyle.
Evet, öyle yap. Afiyet olsun.
Açın. Burada babam gelmiş oldu.
Nerede?
Salonda tabii.
Nereden geldi babam?
Babam uzaklardan gelmedi ki.
Nereden geldi?
Arkadaşımın babasının arabasıyla geldi.
İstanbul'dan geldi. Otobüsle geldi bebeğim.
Arkadaş bir şey söyleyeceğim. Bir videomuzda bir tane daha bir şey söyleyeceğim.
Söyle bak. Söyle bakayım.
Biz bir tane daha aslında video çekeceğiz.
Ne çekeceğiz?
Mesela şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Aburcuları saklayıp bulacağız.
Bulamazsan ne olacak? <laughs> Yiyemeyeceksin. Hazır mısın buna?
Ben bunu yiyeceğim.
Yiyecek mi? Bulduğun kadarını yiyebilirsin. Bulamadıklarınızı yiyemezsiniz.
<laughs> Burada bir
Hadi o zaman daha sonrasında görüşmek üzere.
Bay bay.
<laughs> Bay bay. Kanalımızı
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Tara.
görüşürüz.
Görüşürüz.